Bu sözü o kadar çok duydum ki, kamyoncu lokantalarının yemekleri çok güzel, yemek fiyatları çok uygun olur. Sizce de öyle mi? Sizi bilmem ama ben, bu sözün bizzat canlı şahidiyim. Nereden mi biliyorum? Çocukluk yıllarımda, okullar yaz tatili olunca, babamın kamyonu ile çok uzun yola gittim. O lokantalarda çok yemek yedim ve o lokantaların çoğunda çay içtim. Bir kamyoncunun oğlu olarak, kamyoncu lokantalarının yazısını yazmak artık şart oldu. Gelin hep birlikte, uzun bir yol hikayesi yolculuğuna beraber çıkalım. Yolculuk, insana en çok kendini dinleten eylemdir. Gece yolculukları ise, tekerleklerin asfaltta çıkardığı o uğultuyla, insanın en derin düşüncelerine açılan bir kapıdır. O kapıdan geçip giderken, gecenin zifiri karanlığını bölen, yol kenarındaki o mütevazı, sarı, buğulu ışıklar vardır. Onlar, kamyoncu lokantalarıdır. Modern dünyanın dinlenme tesisi dediği, her şeyin tek tip, hijyenik ve paketlenmiş olduğu yerlerden bahsetmiyorum. Dumanı tüten bir çorba kasesinin, insanın sadece midesini değil, ruhunu da doyurduğu o eski, samimi mekanlardan bahsediyorum. Bu lokantalar, bir binadan daha fazlasıdır, onlar birer sığınaktır. Kamyon direksiyonun başında uzun yolları ve kilometreleri deviren, ailesinin geçimini bu kamyonların tekerleklerine emanet eden insanlar için bu mekanlar, yolun ortasında yanan bir evdir. İçeri adım attığınız an, yüzünüze vuran yemek buharı, size ev kelimesini hatırlatır. O buhar, sadece pişen yemeğin değil, günün yorgunluğunun, gurbetin ve özlemin de buharıdır. Burası, müşteri olmaktan çok misafir olduğunuz yerdir. Tezgahın başındaki usta, sizi ismen tanımasa da halinizden anlar. Size hoş geldin kaptan, derkenki ses tonunda, yorgunluğunuzu gören bir anlayış vardır. Menüleri gösterişli değildir. Ama o menüdeki her yemek, bir amaca hizmet eder, yağlı, yoğun bir paça çorbası, uykuyu kaçırmak için değil, direksiyon başında üşüyen bedeni ısıtmak içindir. Tane tane dökülmüş bir pilavın üstündeki kuru fasulye, lüks bir lokantanın tabaklarına benzemez, o, eve dönene kadar sizi ayakta tutacak hakiki bir motivasyon kaynağıdır. Çayları, ince belli bardakta gelir, o ince, cam bardaklardaki tavşan kanı çay, gecenin geri kalanına dayanma gücü verir. Bu lokantalarda masalar asla tek kişilik değildir. Orada, tanımadığınız bir başka şoförle, aynı çorba kasesinin sıcaklığı etrafında birleşirsiniz. Memleket meseleleri, yol durumları, evdekilerin hasreti. Ki lafın belinin kırıldığı o kısacık molalar, asfaltın soğuk yalnızlığına karşı en büyük dayanışmadır. Kaşık sesleri, uzaktan gelen bir haberin sesine karışır.
Duvardaki 37 ekran tüplü televizyonda genellikle haberler açıktır ama kimsenin gözü orada değildir. Gözler, bir an önce yola çıkma telaşı ile bir kaşık daha sıcak yemek yemenin verdiği huzur arasında gidip gelir. Bugün, otobanlar yapıldıkça, o eski, kıyıda köşede kalmış lokantalar birer birer kapanıyor. Yerlerine daha modern, daha şık ama daha ruhsuz yerler geliyor. Belki daha hijyenik, belki daha hızlılar ama o anne eli değmiş hissini, o dert ortağı samimiyetini veremiyorlar. Kamyoncu lokantaları, bu ülkenin ekonomisine can veren o görünmez kahramanların mola yerleridir. Onlar, sadece yemek satan lokantalar değil, bir kültürün, bir dayanışmanın ve emeğe duyulan saygının son kaleleridir. Yolunuz bir gece yarısı kamyoncu lokantasına düşerse, o sarı, buğulu ışığa doğru çekin direksiyonu. Sadece karnınızı doyurmak için değil, hayatın yükünü tek başına çeken insanların omuzlarındaki ağırlığa tanıklık etmek için. Gecesi gündüzüne karışan, direksiyon sallayan tüm o kaptanlara ve onların bacasını tüttüren o güzel insanlara selam olsun.